Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Turna?
An abla kız role play.
Evet arkadaşlar, biz bugün abla kız role play yapıyoruz. Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar, abla kız role play yapıyoruz.
Hadi o zaman videoya başlayalım. Dırlam dırlam. Dırlam dırlam. Dırlam dırlam. Of, al alarm çalıyor ya. Ay sabah olmuş. Kardeşimin okulu var. Kardeşim bırak ağlamayı ya. Kar Kardeşim hadi kalk, okul var.
Günaydın. Tamam.
Ben de senin öğretmenin olarak hadi.
Tamam, ben tuvalete gireyim.
Önce ben gireceğim. <laughs> Yarış. Kardeşim uyukluyorsun galiba gelirken. Kardeşim. Ya çık.
Ben girdim.
Ya.
Bekliyorum.
Tak kapıyı kapat. Ay elimi yüzümü yıkayayım. Tuvalete gireyim. Tamam kardeşim girebilirsin. Ben yukarıdayım, üstünü değiştireceğim. Girme odaya. Öğretmen kıyafet oldum. Kardeşim odaya girebilirsin.
Tamam abla, ben üstümü değiştiriyorum.
Kardeşim orada dolap yok.
Doğru. Abla ben kıyafetleri almıştım.
Kardeşim çık hadi şuradan ya. Makyaj yeri burası. Kardeşim de çok biliyor.
Tamam abla.
Hemen mak... Tamam makyajımı yaptım. Kardeşim bugün vallahi okulda kahvaltı edeceksin. Beslenmeni hazırladım ben, vereyim mi?
Tamam.
Okul çantanı falan almışsın, tamam. Gel bakalım çantanı al vereyim. Beslenme çantanı vereceğim şimdi. Al bakalım.
Hı, teşekkürler.
Al. Hadi bakalım gel şimdi okula gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi ben arabayı hazırlayayım ya.
Ben içeride bekliyorum abla.
Kardeşim dışarı çıksana ya.
Ama hava soğuk. O yüzden.
Kardeşim çık dışarı.
Çıktım.
Hadi bugün motorla gideceğiz.
Tamam.
Vallahi bugün hiç arabayla gidemem. Hadi bakalım gidelim. Evet ya hadi. Kardeşim geliyoruz okula.
Yaşasın.
İlkokulda olarak mutlusun herhalde.
Evet ya, ilkokulda hiç zor değil ya.
Bakalım. Çünkü ben sizin sınıf öğretmeninizim kardeşim. Hadi.
Evet ya. Başka sınıf öğretmeni olsa ne çok kötü olurdu. İlk sen benim sınıf öğretmenimsin.
Evet. Kardeşim o beslenme öğlen. Kardeşim o beslenme öğlen beslenmesi. Şimdi yeme.
Tamam abla, ben koydum o zaman.
Hadi ben öğretmenler odasına gidiyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa çağır. Daha hiçbir arkadaşın gelmemiş.
Tamam.
Hem ilk dersiniz kardeşim, ilk dersiniz futbol dersi beden.
Kantine gideyim. Tamam. Şapkamı da çıkartayım.
Ay. Bugün de sınıf yani nöbetçiyim ya. Hemen bir tuvalete gireyim. Tamam, şöyle şifonu da çekeyim. Ya kapıyı açmayın çocuklar. Elimi yıkayayım. Hı. Fışı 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 fışı.
Ben de kantine gel.
Tamam. Dırım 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 dım dırırım dırı dırım. Haydi çocuklar, herkes sınıfına.
Gidiyoruz.
Haydi. Bedene gidenler bedene haydi. Haydi çocuklar, herkes sınıfına. Tamam. Tamam, bedene gitti Nevada. Haydi çocuklar, herkes sınıfına. Dırım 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 dırım. Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler. Ders başladı. Dırım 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 dırım. Evet çocuklar, ben sınıf öğretmeniniz olarak e, geldim. Şimdi futbol dersine İbrahim hocanız gelecek. Basketbol ise ba- e, Neslihan hocanız gelecek. İyi dersler, sessizce öğretmeninizi bekleyin.
Tamam öğretmenim.
Ben de çıkayım, diğer dersime gideyim. Tuk. Rahat. Hazır ol. İyi dersler.
Sağ ol.
Maç üçte biter. Erkekler kızlar başla. Topu ortaya alıyorum. Neva, Oliver gelin bakayım buraya. Yapmayın, yapmayın. Çocuklar yapmayın. Hadi bir, iki, üç düdüğü çaldım. Oliver gidiyor. Oliver atıyor. Turna topu kurtardı. Oliver durdu. Turna topu kurtardı. Turna gidiyor. Öğretmen topu dışarıdan aldı. Turna gidiyor. Turna Neva, Neva, Neva yanlış yere atıyor. Neva. Öğretmen topu içeriye alıyor.
Öğretmen Turna'nın takımında, Neva ile Oliver erkekler takımında. Hadi bakalım. Neva gidiyor. Neva kızlar takımında. Neva, Neva, Prenses Turna ve Neva gol attı.
Aferin Neva.
Neva'ya sarılın. Neva, Neva, Neva. Neva'ya sarıl. Oliver maç başlamadı daha.
Babana dön de annem namazda.
Neva gidiyor. Neva. Neva. Neva ikinci golü attı. Turna hareketli. Erkekler sıfır, kızlar. Evet, top giriyor. Oliver kurtarmaya çalışıyor ama Turna golü atıyor. Neva ile Turna şu an önde. Maç beşte biter. Haydi bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Prenses Turna golü attı ve dört oldu. Ay, atamadı. Öğretmen araya girdi. Ve Prenses Turna golü hala atamadı. Şimdi yarışıyor erkekler. Erkekler sıfır, kızlar dört. Erkekler gidiyor. Erkekler yavaş yavaş Turna topu aldı çevreden. Kı- erkekler gidiyor. Turna yanlış tarafa attı topu. Neva bekliyor ortada. Erkekler kale direğe geldi. Muhammed gidiyor. Muhammed. Arda. Arda Arda burada. Turna attı topu.
Hayır.
Muhammed gidiyor. Muhammed. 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 Muhammed Talha. <laughs> Muhammed gidiyor. Muhammed Turna kaleden kurtardı. Turna iyi bir kaleci. Çok çekişmeli bir maç. Turna gidiyor. Turna golden sıyırdı. Turna topu götürüyor. Beşinci golü atmaya gidiyor. Turna golü atamadı. Karşıdan aldı. Turna yanlış tarafa atıyor. Erkekler yanlışlıkla kendi kalesine gidiyor. Yanlışlıkla kafalı karıştı. Tam döndürecekken Turna vurdu ve beş sıfır. Kızlar kazandı. Hayır. Erkekler kaybetti. Hemen kızları alalım. Bire.
Bire çıkın lütfen. Ve kızlar kazandı. Neva ve Turna kazandı. Neva ve Turna. Derenim, derenem, dererem, dererem, derenem, derenem. Çocuklar, çocuklar çıkabilirsiniz.
Teşekkürler öğretmenim, iyi dersler.
Ben de çıkayım artık ya. Sağ ol çocuklar.
Değil mi kardeşim ya?
Ay hadi gidelim. Şu kıza çelmek atalım. Tak!
Aa,
<laughs>
aa, yardım edin.
Çok komiksin.
Aa, aa, canım acıyor.
E, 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 e. Her yeri yara olmuş. E,
Dalga geçmesene.
e. <laughs> Tüm arkadaşlar arkadaşımla ikimiz de gülüyoruz. <laughs> Çok komiksin, çok komiksin. Ne oluyor burada?
Anne kızlar tarafından beni tokatladılar, yere attılar.
Kardeşim, ablanım ben, ablanım. Kardeşim ne oluyor?
Kızlar tarafı beni tokatladı, yere attılar.
Hii, çelmek attılar galiba. Hii, kardeşim.
Evet.
Hemen hastaneye aramam lazım.
Bir de güldüler başımda, bir de üstümden geçtiler.
Yardım. Hastane. Yardım edin çocuklar. Alo. Aa, benim kardeşim düştü. Hemen her yeri kan içinde, yara yara. Tamam, hemen acil ambulans geliyor. Not bırakıyorum. Ambulansımız olmadığı için bu arabayla gitmek zorundayım, tekneyle. Nani nani acil hasta, acil hasta. Nani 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 nani. Düt düt, çekilin yoldan. Bin binin. Acil hasta. Nisa arkadaşıyla. Nani nani hastayı bindirdik. Hemen hastaneye, acil acil. Acil acil hastaneye, ilk kattaki doktor, ilk kattaki, ilk kattaki, ilk kattaki. Hemen kucağımıza alalım, hemen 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 hemen.
Acil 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 hemen şuraya sokmalım. Hemen hemen hemen.
Aa, dizim acıyor, yardım edin. Dizim.
Yatın buraya, yatın yatın yatın. Acil hemen tampon yapmamız gerekiyor.
Dizim.
Tampon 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 tampon.
Dizim.
Pıt pıt, bu geçmeyecek. Acil doktoru çağırıp geliyorum ben. Hemen acil doktoru yukarıdan çağırayım. O geçiriyor hemen. Acil doktorum. Yoğun bakımda mısınız? Yoğun bakımdayım. Acil doktorum hemen gelir misiniz? Çok fena ve hasta, hasta var ama hasta aşağıda. Tamam hemen gidiyorum. Tamponla mı geçmedi? Geçmedi. Tamam ben hemen aşağı iniyorum. Nani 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 nani. Çıktı.
Aa, dizim.
Kapıyı açamıyorum. Kapı kilitlenmiş bir de üstüne. Çıktı. Açtım.
Aa, dizim.
Sakin olun lütfen. Pıt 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 pıt. Pıt pıt pıt. Kanama geçti. Yaralara şimdi bir sürü dikiş atmamız gerekiyor. Çıktı. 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 Bunlar bir hafta rapor yazacağım şimdi. Çıktı çıktı çıktı. Ablasının mailine göndereyim. Bir hafta rapor. Okula gidilmeyecek. Lütfen kapıyı kapatın hastalar. Pıt pıt pıt. Tamam. Şimdi ablanı çağıracağım. Eve gideceksiniz. Bir hafta okul yok. Tamam mı?
Tamam, çok acıyor dizim.
Tamam. Seni e, biz e, geldiğiniz araba maraba var mı?
Yok.
Neyle geldiniz okula?
Motorla geldik.
Tamam, ben sizi ambulansa göndereceğim. Lütfen sakin olun. Hemen ablanızı arıyorum. Kardeşim, kardeşim. La, kardeşime geldim. Lütfen girebilir miyim? Girebilirsiniz. Ah, kardeşim. Of, en azından kanamaların durmuş.
Abla.
Of.
Canım çok acıyor. Galiba bir hafta okula gidemeyeceğim.
Evet, bana e-mail geldi kardeşim. Neyse en azından daha iyisin.
Evet, en azından daha iyiyim.
O kızlara tutanak tuttuk, merak etme. Basamaktaydılar. Disipline de gittiler. Şimdi seni am ambulans eve götüreceğiz.
İyi, onlara yok.
Ee, araba hani motor ya, o yüzden hadi. Şimdi gel bakalım. Gel kucağıma. Gel bakalım. Şimdi hemen kucağıma ay, alayım seni. Tamam. Şimdi doktorlara söyledim. Alacaklar. Şimdi çıkacağız kardeşim. Biraz oturacağız şuraya. Ambulans gelecek. Şimdi söylediler bana ambulansa gerek kalmamış, motorla gidebilirmişiz. Hadi bakalım.
Tamam abla.
Evimize gidelim ya. Keşke sen kendine böyle bir bela yapmasaydık ya.
Evet.
Yani bir hafta boyunca yatacaksın artık.
Evet abla, bir hafta boyunca okula gidemeyeceğim.
Evet. Maalesef ben de gidemeyeceğim. Sen niye o kızlara bulaştın?
Dolabımdan bir şey alacaktım. Tam kantine gidiyordum. Sonra birden üstüme gelmeye başladılar.
Hmm. Neyse en azından onlara tutanak tuttuk ve basamak yedik.
Yoksa ben onların üstüme gelmedim.
Disipline de gittiler. Annelerini de aradık. Hadi bakalım.
Abla çok iyi yapmışsınız. Çünkü ben onlara bir şey bile yapmadım.
Kardeşim şimdi gel bakalım. Şimdi girelim eve. Neredesin?
Uyuyorum abla.
Tamam hadi. Ben de yatayım artık, günümüz bitsin.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
yorum yazmayı,
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.